Saygıdeğer basın mensupları, hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında Gazze'de yanan ateşi bir daha gündeme taşımak istiyorum. 7 Ekim'den bu tarafa 5. ay içerisindeyiz. Gazze'de bir insanlık dramı maalesef yaşanıyor. Tüm dünya devletleri, özellikle Birleşik Arap Amerika Devleti ve Batı Avrupa ülkeleri bu işe seyirci kalıyorlar ve soykırımcı İsrail devletine de olağanüstü her anlamda desteklerine devam ediyorlar. İsrail devleti bir işgalci devlettir. İsrail devleti bir terör devletidir. İsrail devleti soykırımcı bir devlet yönetimine sahiptir. Maalesef üzülerek beyan ediyoruz. İsrail tek başına bir devlet değil. Başta Amerika Birleşik Devletleri olmak üzere Batı Avrupa ülkeleriyle beraber bir avuç Filistinliye 75 yıldır kan kusturmaya devam ediyorlar. 7 Ekim'den bu tarafa İsrail'in orantısız saldırıları karşısında 30 bine yakın Filistinli kardeşimiz şehit edilmiştir. Gazze'de yine 2 milyona yakın Gazze'de yaşayan Filistin topraklarının sahibi Filistin halkına karşı orantısız güç kullanılarak 30 bine yakın insan şehit edilirken yüz binlerin üzerinde de sakat kalan, yaralı maalesef Gazze'li insanlarımız var. Bu insanlar açlıkla karşı karşıyalar. Tedavilerini yaptıramıyorlar. Hastanelerde yerle bir edildi. Ambulansla, sağlık ekipleriyle beraber tedavisi yapılmak üzere hastanelere ulaştırılmaya gayret edilen yaralılar bile maalesef ambulanslarda katlediliyorlar. Şu anda büyük bir dram, açlıkla, sefaletle, susuzlukla Gazze'li kardeşlerimiz karşı karşıyalar. İnsanlık adeta öldü. Medeni dünya sesini çıkaramıyorlar. Ancak burada sevindirici bir durum var. Batılı ülkeler, özellikle Avrupa ülkelerinde birçok ülkenin vatandaşları bu sessizliğe karşı ayağa kalkarak İsrail'in soykırımına karşı seslerini yükseltiyorlar. Ancak dünya Siyonizminin egemenliği ve tahakkümü altında kalan, başta Amerika Birleşik Devletleri olmak üzere Batı Avrupa ülkesi devlet yönetimleri maalesef halkının, vatandaşının sesine kulak veremiyor. Çünkü üzerinde demokrasinin kılıcı var. Dünya Siyonizmi adeta tüm dünya devletlerini esir almış durumda. İnşallah temenni ediyoruz. Zulümle abad olunmaz. Bir gün bu akrep, besledikleri yılan kendilerine dönecek, onları da sokacak, mağdur edecek.
Burada tüm insanlığa Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında bir daha seslenmek istiyoruz. Evet, zulümle abad olunmaz. Orada savunmasız Gazze'li Müslümanlara karşı girişilen insanlık dışı zulme karşı tüm dünya insanlığı daha gür sesle sesini çıkarmalı. Sayın Cumhurbaşkanımızın Mısır ziyareti sonrasında özellikle Refah kapısından yardım tırları ve kamyonların geçişiyle alakalı Mısır'la yapılan görüşmeler büyük bir ümit verici. İnşallah temenni ediyoruz. Mısır devleti de Gazze'linin sesine daha ziyade kulak verecek ve tüm dünya insanlığının evet seyirci kaldığı o yaşanılan dram bir gün önce son bulacak. Burada İsrail devletine tekrar sesleniyoruz. Bugün insanlık suçu işliyorsunuz. Siz suç işlerken uluslararası mahkemelerde yargılamalar devam ediyor. Size destek olan başta Amerika Birleşik Devletleri yönetimi de sizin suç ortağınız olarak uluslararası mahkemelerde bir gün yargılanacak, yargılanmalı da. Onun için diyoruz ki insanlık dışı muamelelerden vazgeçin. İnsan haklarına saygılı olun. Uluslararası hukuka da saygı duyarak bir an önce işlemiş olduğunuz zulümden vazgeçin. Kuzey Gazze'deki Gazze'li vatandaşları güneye Refah bölgesine doğru yığınak halinde sürerken birçok esir aldığınız Gazze'li vatandaşlara da insanlık dışı muamele yapılırken Güney Refah bölgesinde Gazze'de sığınmaya çalışan, orada kendisini korumaya çalışan insanlara karşı da acımasızca saldırılarda bulunuyorsunuz. Burada insanlık dışı muameleyi hiçbir zaman Gazze'li Müslüman, Filistinli Müslümanlar hak etmediği halde bu cürümü işliyorsunuz. Bugün evet tüm dünya size şöyle haykırıyor. Ey İsrail devleti, siz soykırımcısınız. Ey İsrail devleti, siz terör devletisiniz. Ey İsrail devleti, siz işgalcisiniz. 75 yıldır orada bir ateş yaktınız. O ateş bir gün size dokunacaktır. Bizim burada tekrar önerimiz şudur ki, bir milletvekili olarak Türkiye Millet Meclisi çatısı altında görev yapan AK Parti bir milletvekili olarak diyorum ki 1967 öncesi sınırlara dönmelisiniz. Başkenti Kudüs olan bir Filistin devletinin varlığını kabulleneceksiniz ve Filistin halkı özgürlüğüne kavuşacak, devletine kavuşacak, siz de rahat edeceksiniz. Aksi halde Filistin toprakları bir gün size dar gelecek. Yeryüzünde yaşarken yeryüzü toprakları da sizleri kabul etmeyecek ama tarihten ders almıyorsunuz. Sizler İspanya'dan, İspanya topraklarından sürülürken benim ecdadım Osmanlı size kucak açmıştı ama o yılları bir daha hatırlamanızı sizlere tavsiye ediyoruz. Zulmünüzden vazgeçmenizi öneriyoruz. Filistin toprakları Filistin halkınındır. 75 yıldır işlediğiniz zulmü evet bir an önce bitirmeniz de bizim tavsiyemizdir. Evet, teşekkür ederim.